Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yakında açılmış ancak yeni deneme bonusu vermeye başlamış bir site olacak. Diğeri ise orta bilinirlikte bir site olacak. Dostlarım sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri ise yatırım şartlı. Bunun tekrardan altını çizmek istiyorum. Ayrıca özellikle bir tanesi promo kodu ile deneme bonusu veriyor. Eğer promo kodunu duymadan üyeliğinizi açarsanız iş işten geçmiş oluyor ve deneme bonusunu alamıyorsunuz dostlarım. O yüzden videoyu atlatmadan promo kodunu duyduktan sonra kayıt olun. Hemen ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemizin güncel adresi 518. Lütfen unutmayın dostlarım. İlk sitemiz 300 TL deneme bonusu veriyor. Bu bonusu ister spor alanında, ister slot alanında, isterseniz de canlı kazinoda kullanabiliyorsunuz. Nerede isterseniz kullanabiliyorsunuz yani. Free spin satın alımı da serbestmiş. Site sadece deneme bonusundan 3000 TL bakiye yapmanızı istiyor. Onun dışında farklı bir çevrim vesaire yok dostlarım. Eğer yapabilirseniz de minimum maksimum 300 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Tek 300 TL çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Altı üstü yok. Bonusu nasıl alacaksınız? Hemen ona gelelim istiyorum. Dostlarım üye olurken kayıt formunda promosyon kodu kısmı var. Oraya aynı benim yazdığım gibi küçük harfler ile deneme 300 yazmanız lazım. Bu şekilde yazıp kayıt olursanız otomatik olarak kayıt olur olmaz geliyor. Sitenin adı Vidobet. Dostlarım siteyi bilmeyenlerden beğeni bekliyorum. Birkaç gündür ekstra özen göstererek yeni siteler bulmaya ve paylaşmaya çalışıyorum. Umarım bu durumdan memnunsunuzdur. Eğer memnunsanız son 3 gündür güzel siteler geliyorsa lütfen bunu beğeniler ile gösterin. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz biraz daha bilindik sitemiz olacak dostlarım. Başta da söylediğim gibi. Bu sitemizde kazino için veya spor için 100 TL deneme bonusu veriyor. Spor bonusu alırsanız tekli kuponlarda minimum 2 orandan, eğer kombine kupon yaparsanız da en az bir seçimin 2 orandan olacak şekilde 12 katı kadar çevrim yapılması lazımmış. Zorlu bir çevrim dostlarım. Kazino bonusu alırsanız da 30 katı kadar çevrim şartı varmış. Eğer kazino bonusu alıp slot oynarsanız %100 çevrime dahilmiş. Ancak rulet veya blackjack gibi oyunlar oynarsanız da %10 çevrim etkiliymiş dostlarım. Slot dışında oyun oynarsanız çevrim yapabileceğinizi ben zannetmiyorum açıkça söylemek gerekirse. Free spin satın alımı da serbestmiş dostlarım. Onu da söylemiş olayım. Deneme bonusu ile maksimum 500 TL çekim yapabiliyormuşsunuz. Sadece öncesinde 100 TL yatırım şartı varmış. Yatırım şartını yerine getirmeden önce çevriminizi tamamladığınıza emin olun dostlarım. Çevrimi tamamlamadan sakın yatırım şartını yerine getirmeyin, yoksa çekemezsiniz. İkinci sitemiz bilinir olduğu için çok fazla detayına girmek istemiyorum dostlarım. Sitenin adı Win1, güncel adresi de 475. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.